Selamlar, yapay zeka dünyasındaki en taze gelişmeleri senin için masaya yatırdığımız yeni bir bölüme hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize ilettiğin kaynaklara şöyle bir baktık da e, Google I O'daki duyurular, yeni yaratıcı araçlar ve tabii bir de şu bilimsel keşif konusu, sanırım bunlar senin de epey ilgini çekmiş.
Evet, aynen öyle. Özellikle Google I O yani bu hafta gündemi resmen domine etti diyebiliriz.
Biz de tam bu konuların hani özünü, en can alıcı noktalarını senin için damıtmaya çalışacağız bugün.
Harika. Google'ın Gemini modelleri, arama motoru, bunlardaki güncellemeler var ya, sadece bilgiye nasıl ulaştığımızı değil, e, günlük işlerimizi, hatta yaratıcılığımızı bile nasıl kökten değiştirebileceğine dair çok net işaretler veriyor aslında.
O zaman hemen başlayalım. Google I O dedik, Gemini dedik. Orada öne çıkan neydi tam olarak? Yani sadece daha hızlı, daha akıllı demek yeterli mi?
Yok, yeterli değil tek. Şöyle ki, Gemini iki nokta beş Pro, evet, yetenekleri artırıldı, karşılaştırmalarda falan iyi gidiyor. Bir de Flash modeli var, o daha çok hız odaklı.
Hızlı yanıtlar için yani.
Aynen, ama asıl heyecan verici olan belki de e, Deep Think gibi daha niş modeller üzerinde çalışıyor olmaları. Bunlar matematik, kodlama gibi daha derin akıl yürütme gerektiren işler için.
Hmm.
Bir de çok önemli bir şey daha var. Gemini iki nokta beş artık cihaz üzerinde, yani lokal olarak ses üretebiliyor. Hani telefonda falan.
Aa, bu ilginç. Yani buluta gitmeden mi?
Evet, bu hem daha hızlı yanıt demek hem de potansiyel olarak daha iyi gizlilik demek. Her şey sürekli Google sunucularına akmıyor.
Anladım. Bir de açık kaynak Gemma vardı sanırım.
Doğru, Gemma üç N. O da mobil cihazlar için optimize edilmiş açık kaynaklı bir model, geliştiriciler için önemli bir adım bu da.
Sadece daha iyi sonuçlar mı?
Yok, ondan çok daha fazlası. A I modu, hani şu özetler sunan daha karmaşık soruları anlayan mod, şimdi A B D'deki herkese açılıyor ve Gemini iki nokta beşte güçlenmiş durumda.
Tamam.
Project Astra ise işi başka bir boyuta taşıyor. Düşün, telefonunun kamerasıyla etrafına bakıyorsun ve gördüğün şeyler hakkında direkt soru soruyorsun.
Nasıl yani? Bu ne çiçeği gibi mi?
Gibi ama daha da ötesi. Gözlüğümü en son nerede gördün ya da bu kod ne işe yarıyor gibi. Arama artık görebiliyor ve gerçek zamanlı yanıt veriyor. Yani çok modlu bir etkileşim başlıyor.
Vay canına. Bu arama alışkanlıklarını bayağı değiştirir gibi duruyor.
Kesinlikle. Bir de şu ajan modu var, o da çok konuşuldu.
Evet, o neydi tam olarak? Google bizim yerimize iş mi yapacak? Sekreter gibi mi?
Tam olarak o hedefleniyor aslında. Aramaya ve Gemini'ye entegre edilecek bu modla e, mesela tek bir komutla birden fazla adımı olan görevler verebileceksin.
Örneğin?
Şey gibi, bana şu tarihler arasında uygun fiyatlı Ege tatili seçeneklerini araştır, bulduklarını özetle, müsaitliğimi kontrol et ve beğendiklerim için bir e-posta taslağı hazırla gibi. Tek seferde ona kadar görev tanımlayabiliyorsun.
İnanılmaz. Bayağı iş yükünü azaltır bu.
Evet, potansiyeli büyük. Google'ın kodlama ajanı Jules de bunun bir örneği aslında. Geliştiriciler için kod yazma işlerini devralıyor beta olarak.
Gelelim yaratıcılık tarafına. Veo üç, Imagen dört. Özellikle Veo üçün ses üretebilmesi. Bu ne demek oluyor? Sadece video değil miydi?
İşte o çok önemli bir sıçrama. Veo üç sadece görüntü değil, o görüntüyle uyumlu, senkronize ses de üretiyor. Yani ses efektleri, ortam sesleri, hatta belki diyaloglar.
Gerçekten mi? Yani videoyu yaratırken sesini de mi yaratıyor?
Aynen öyle. Imagen dört de tabii daha yüksek çözünürlük, daha iyi detay işleme falan sunuyor. Bir de Flow platformu var. O da tüm bu yapay zeka modellerini birleştirip mesela film yapımcılarının şöyle bir sahne yarat gibi doğal dille komut vererek işlerini kolaylaştırmayı amaçlıyor.
Yani yapay zeka artık sadece metin ve görsel değil, işitsel olarak da bayağı yetenekleniyor.
Kesinlikle daha bütünleşik, daha komple içerikler üretebiliyor.
Peki hep Google dedik ama yapay zeka sadece büyük teknoloji devlerinin tekelinde değil anlaşılan. Şu Future House'un Robin sistemiyle yaptığı keşif kaynaklarda vardı. Bu neden bu kadar önemli sence?
Bence çok önemli çünkü bu yapay zekanın hani o klasik bilimsel keşif sürecini nasıl baştan aşağı değiştirebileceğinin, hızlandırabileceğinin çok somut bir örneği.
Nasıl yani? Ne keşfetmiş tam olarak?
Robin diye bir çoklu ajan sistemi geliştirmişler. Bu sistem, körlüğün önde gelen nedenlerinden biri olan kuru tip yaşa bağlı makula dejenerasyonu, kısaca K A M D için umut vadeden yeni bir tedavi adayı bulmuş.
Vay, nasıl bulmuş peki? Veri mi analiz etmiş sadece?
Hayır, işin ilginç yanı o. Sistem kendi kendine hipotezler üretmiş, bu hipotezleri test etmek için deneyler tasarlamış, sonuçta çıkacak verileri nasıl analiz edeceğini planlamış.
İnanılmaz. İnsanlar ne yapmış peki?
İnsanlar sadece laboratuvarda hani pipetle falan yapılması gereken fiziksel deneyleri gerçekleştirmiş. Sonuçta ne çıkmış biliyor musun?
Ne çıkmış?
Zaten glokom tedavisi için onaylı olan Ripasudil adlı bir ilacın K A M D tedavisinde de işe yarayabileceği ortaya çıkmış. Ve bu sonra doğrulanmış.
Muazzam bir şey bu. Yani yapay zeka sadece var olan bilgiyi işlemiyor, yeni fikirler üretiyor, araştırma tasarlıyor. Bilim yapma şeklimiz değişebilir mi diyorsun?
Kesinlikle öyle görünüyor. Bu yapay zeka insan işbirliği modeli bence gelecekte çok daha fazla karşımıza çıkacak.
Bir de bu Robin sisteminin kodlarının yakında açık kaynak olarak paylaşılacak olması da cabası.
Çok heyecan verici. Peki bu büyük başlıklar dışında şöyle hızlıca değinebileceğimiz başka neler vardı radarımızda? Kaynaklarda daha ufak tefek ama ilginç görünen şeyler de vardı sanki.
Evet evet, ekosistem sürekli kaynıyor zaten. Mesela Google'ın Beam diye bir aracı var, iki D videoları üç D'ye çeviriyor. Stitch var, metinden kullanıcı arayüzü oluşturuyor.
Hmm, hı hı.
Sonra Android X R gözlükleri için Gemini demoları gösterildi. Diğer yandan Tencent kendi oyun motoru Hunyuan Game ile bu alana giriyor. Intelligent Internet diye bir şirketin A I Agent diye bir ajan çerçevesi var. Apple'ın da geliştiricilere kendi A I modellerini açma planları konuşuluyor.
Yani her cephede bir hareketlilik var.
Aynen. Kullanıma sunulan somut araçlar da var tabii. GitHub Copilot Coding Agent çıktı, daha otonom kodlama yapıyor. Microsoft'un bilimsel araştırmalar için Discovery platformu var. Bir de Google'ın Notebook L M var, o da artık Android'e geldi.
Harika bir tur oldu gerçekten. Gördüğün gibi senin için incelediğimiz kaynaklar yapay zekanın hem günlük hayatımıza nasıl daha fazla girdiğini hem de bilimden sanata kadar birçok alanı nasıl dönüştürmeye başladığını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Google'ın ekosistemindeki bu büyük adımlar, yaratıcı araçlardaki sıçramalar ve tabii bilimsel keşif potansiyeli. Gerçekten baş döndürücü bir hız var ortada.
Tam da bu noktada tüm bu teknolojik gelişmeler ışığında sana, yani dinleyicimize şunu sormak istiyorum. Yapay zekanın bu kadar yetenek kazandığı bir dünyada senin çözülmesini en çok istediğin, hani ah keşke bunun için bir yapay zeka olsa da şunu halletse dediğin problem ne olurdu?
Evet, ilginç bir soru bu. Üzerine biraz kafa yormaya değer bence.
Bugünlük Yapay Zeka Postası'ndan bu kadar. Bölümü beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.